Selamlar. Bugün sizlerle çok ilginç, hatta bir o kadar da tartışmalı bir konuyu inceleyeceğiz. Modern başörtüsünün, yani bildiğimiz adıyla türbanın kökenine dair her şeyin planlı bir propaganda kampanyasıyla başladığını öne süren çarpıcı bir iddia var. Gelin bu kaynağın anlattığı hikayenin detaylarına hep beraber bakalım. Her şey işte bu kelimeyle başlıyor. Şulebaş. Belki daha önce hiç duymadınız ama kaynağımıza göre bütün hikayenin anahtarı aslında bu kelimede saklı. 1960'larda belirli bir başörtüsü bağlama stilini tanımlamak için kullanılıyormuş.
Haliyle insan merak ediyor, değil mi? Madem bu stilin adı Şulebaş, peki kim bu Şule? İşte hikaye tam da bu sorunun cevabıyla ilginçleşmeye başlıyor.
Hadi o zaman başlayalım. İlk durağımız bu ismin arkasındaki kişi olduğu iddia edilen isim Şule Yüksel Şenler. Şimdi kaynağımıza göre Şule Yüksel Şener o dönemin bayağı etkili kalemlerinden biri. Ama asıl olayı bu değil. Onun bambaşka bir misyonu varmış. 1960'larda Anadolu'yu karış karış gezip kadınlara tesettürün nasıl olması gerektiğini anlatmak. Peki bu konferanslarda, bu gezilerde ne anlatıyordu? İşte işin en çarpıcı kısımlarından biri de bu. Kaynağın iddiası o ki, Şenler'in mesajı çok net, hatta oldukça sertmiş. Kadınlara eğer başlarını örtmezlerse cehennemde yanacaklarını söylüyormuş. Tam bu noktada hikayenin rengi değişiyor ve sahneye hiç beklemediğimiz bir karakter daha çıkıyor. Bu bölümde gerçekten şaşırtıcı bir ortaklığı inceleyeceğiz. Evet, kaynağın en bomba iddialarından biri de bu zaten. Şenler bu yolculukta aslında yalnız değilmiş. Yanında, evet, yanında gizemli bir ortağı varmış. Kim mi dersiniz?
İşte o ortak bu kişi. Kaynağın işaret ettiği isim Rotraud Scheer, Alman asıllı bir kadın.
Ama durun, Rotraud Scheer öyle sıradan biri değil. Kaynağın anlattığına göre iddialar gerçekten akıl almaz. Yani bir Alman kadın, bir CIA ajanı olduğu öne sürülüyor, sonra gidip Said Nursi cemaatinden biriyle evleniyor ve adını da Cemile Alkonavi olarak değiştiriyor. Bayağı karmaşık bir profil, değil mi? Peki bu ilginç ikili Anadolu'da insanları ikna etmek için nasıl bir yöntem izliyordu? İşte şimdi kaynağın anlattığı o ikna yöntemlerine yakından bakalım. Kaynağa göre strateji çok zekice kurgulanmış, iki ayaklı bir plan aslında. Bir yanda Şenler'in ateşli sözleri, diğer yanda ise Scheer'in kendisi, yani canlı kanıt. Verilmek istenen mesaj çok basit. Bakın yahu, elin Almanı, eski Hristiyanı bile tesettüre girmiş, sizin ne gibi bir bahaneniz olabilir ki?
Kaynak bu toplantıları adeta sahnelenmiş bir oyun gibi anlatıyor. Düşünsenize, önce Alman gelini ve oğlunu görmek için meraktan bir kalabalık toplanıyor, sonra Şenler çıkıp o meşhur konuşmasını yapıyor ve en vurucu an için, yani final için sahneye Scheer'in küçücük oğlu çıkarılıyor.
Ve işte o an. Kaynağın anlattığına göre bütün oturun, bütün o etkinliğin en vurucu, en sarsıcı anı mikrofon 6 yaşındaki o çocuğa verildiğinde yaşanmış.
Çocuk mikrofonu eline alıyor ve kalabalığa dönüp kendi çocuksu Türkçesiyle o şok edici sözleri söylüyor. Bir anlığınıza düşünün, 6 yaşındaki bir çocuğun ağzından bu cümleleri duyan salondaki kadınların ne hissettiğini.
Peki salonda ne oluyor anda? Kaynağın tasviri çok net. Önce buz gibi bir sessizlik, bir şok dalgası. Hemen ardından da hıçkırıklar, gözyaşları. Peki tüm bu yaşananlar, bu gözyaşları, bu şok bir işe yaradı mı? Şimdi de kaynağın bu kampanyanın sonuçları hakkındaki nihai tespitlerine bakalım.
Kaynağa göre evet, bu strateji kesinlikle işe yaramış, toplantılar tıklım tıklım doluyormuş, özellikle de o tesettürlü Alman kadını görme merakı yüzünden. Ama en önemli sonuç şu. Kaynak pek çok genç kızın, öğrencinin bu toplantılardan çıktığı gibi başına örtmeye başladığını iddia ediyor.
İşte bütün bu anlattıklarımız sadece tek bir kaynağın perspektifinden türbanın Türkiye'ye nasıl tanıtıldığına dair ortaya atılan hikaye. Oldukça sarsıcı bir iddia değil mi? Bu hikaye ister doğru olsun ister olmasın insanın aklına çok daha temel bir soru getiriyor. Kültürel semboller, yani bizim için çok önemli olan şeyler, gerçekten de zamanla organik bir şekilde mi oluşur, yoksa bazen böyle bilinçli, planlı stratejilerin bir ürünü müdür? İşte bu sorunun cevabını düşünmeyi de size bırakıyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.